Selamünaleyküm, ben Aziz Korkut, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün bahçemizde videomuzu açıyoruz. Şöyle de göstereyim. Burası arkadaşlar regras ekeceğimiz e, bahçeydi ama ekemedik ne yazık ki. E, çünkü yağmurları ardı ardına yağdı. E, Rabbim çok şükür yağmur çok verdi. Ekemedik olsun arkadaşlar. E, artık e, bahar geldiği zaman e, bunun yerine hemen sudan otumuzu, sudan darımızı ekeceğiz inşallah. Buraya gelmemizin sebebi arkadaşlar aslında e, ne sudan otu ne de e, regras. Bunun sebebi arkadaşlar sizlere şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, buraya gelmemizin asıl sebebi şöyle göstereyim. Arkadaşlar şu otlar. Biz bunlara burada turp otu diyoruz. Çoğu yerde belki turp otu diye bahsediliyordur. Ee, biz arkadaşlar bu otları e, topluyoruz. E, haşlayıp ekşili sarımsaklı yaptığımız zaman e, çok lezzetli oluyor arkadaşlar. E, biz severek tüketiyoruz. Onun için buradan toplamaya geldik. Burada genelde oluyor arkadaşlar. Bayağı çok oluyor. Onun için buradan toplamaya geldik. Şöyle göstereyim. Burayı geçen yıl e, soğan falan ekmiştik e, kışlık olarak. Hatta onlardan falan kalmış. Tekrardan burada kalanlardan bitmiş. Onları da göstereyim. Yeşil yeşil. Şöyle onlardan kalanlar olmuş, bitmiş burada. Bunları da toplayacağız arkadaşlar şimdi. E, hatta soğanları ekeceğim tekrar sonra buraya. Onlar için buraya koyun gübresi falan getirdim. Buraya yeniden soğan ekeceğiz. Ondan sonra sudan otumuzu falan ekeriz. Haydi bakalım.
Arkadaşlar biliyorsunuz buralarda su otlarımız vardı. Artık görüyorsunuz mevsim geçti, artık hepsi kurudu. Her taraf kurudu. Şöyle göstereyim. Tek yeşil olan arkadaşlar biraz önce gösterdim şu turp otları. Ve arasında bazı yabancı otlar falan işte. Şöyle kuyumuza doğru gidelim bakalım kuyumuz ne durumda. Bir kontrol edelim. Şuradan bakalım arkadaşlar kuyumuza. Oo. Bakın arkadaşlar. Yağmur sularıyla e, kuyumuz dolmuş. Burası bayağı arkadaşlar bir sekiz dokuz metre civarında bir kuyu. Belki daha fazla. Çünkü bu yıl kazdırmıştık tekrardan. Bayağı da dolmuş. Şuradan da bakalım arkadaşlar kuyumuza. Bakın arkadaşlar. Ağzına kadar dolu şu anda. Hatta motorumuzun alıcısı falan burada. Diğer gider hortumu da burada. Evet arkadaşlar, kuyumuz gayet şu anda dolu ancak e, keşke yazın da bu şekilde dolu, dolu olsa. Yazın da e, suyu yetmiyor arkadaşlar buranın. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, eve geldik. E, otlarımızı falan topladık. E, şimdi artık e, biraz işlerimiz var. Size şöyle göstereyim. E, tam şurada yukarıda e, bir tane lambamız var. Geçen ineklerimiz şu kabloyu asılmış arkadaşlar. Bu kabloyu asılınca e, oradan yukarıdan bir yerden kablomuz kopmuş. E, şimdi onu tamir edeceğiz. Merdivenimizi falan getireceğim. Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, e, arızayı bulduk. Size şöyle göstereyim. Tam görünüyor mu bilmiyorum ama şöyle göstereyim. Hatta şöyle çevirsem nasıl? Şöyle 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 şöyle. Şöyle çevirelim arkadaşlar, bakın. Ee, bunun içi erimiş arkadaşlar. Şu şekilde kopmuş. Kablolar galiba birbirine temas etmiş. Şase yapmış. Şöyle göstereyim daha iyi görürsünüz. Kırdım bu tarafından görünmesi için. Şöyle bakın, erimiş. Bunu değiştireceğiz arkadaşlar. Yerine yenisini takacağız. İnşallah düzelir. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar, e, duyumuzun şöyle yenisini aldım. Bunu şimdi yerine takacağım arkadaşlar birazdan. İnşallah lambamız yanacak tekrardan. Haydi bakalım.
Evet arkadaşlar, ee, şu şekilde yaptık. Birazdan ışığımızı açacağız. Bakalım yanacak mı? Hep beraber göreceğiz. Evet arkadaşlar, e, ışığımızı deneyeceğiz. Ampulümüz falan değiştirdim tekrardan. Yanmadı arkadaşlar. Büyük ihtimal, büyük ihtimal ampulden bir sıkıntı. Evet, şimdi ışığımız yandı. Bakın. Arkadaşlar bu ışığı bu şekilde çözmüş olduk. Haydi bakalım. Hayır, onu nasıl kırdınız şimdi? Of arkadaşlar. Şimdi sizlere de göstereceğim. Bugün de sağ olsunlar ineklerimiz şu şekilde musluğumuzu kırmışlar. Arkadaşlar bu duvarın içindeydi, bu şekilde buradaydı. Hayvanımız gelmiş, bunu buradan yukarı doğru veya aşağıya doğru bastırarak kırmış arkadaşlar. Ee, ben bunu arkadaşlar ayda birkaç sefer tamir ediyorum. Daha geçen şuradan kırmışlardı. Ee, burayı demir parça koymuştum. Yalnız bu sefer de duvarın içinden, iç kısımdan kopartmışlar. Artık bugün de bunu tamir edeceğiz. Haydi bakalım. Arkadaşlar öncelikle borumuzu buradan çıkaralım.
Evet. Şu şekilde içinden kırılmış arkadaşlar. Kırmış inek. Artık bunu buradan bir şekilde yiyeceğiz. Arkadaşlar şu şekilde bir tane demir boru buldum ancak. Şu parçayı çıkar, çıkarmam gerekiyor. Çıkar mı çıkmaz mı bilmiyorum. Deneyeceğim. Çıkmazsa şu plastik boruyu ekleyeceğim arkadaşlar oraya. Hadi bakalım. Arkadaşlar alan çok dar. Ee, şu şekilde ısıtma makinemizi getirdik. Şimdi buna prizi takacağım, ısınsın. Ee, büyük ihtimal e, metal boruyla olmayacak. Çünkü orada bir tane parça var. Sökülmüyor, paslanmış. Bu nedenle e, plastik boru koyacağız arkadaşlar oraya. Arkadaşlar gittim tekrardan e, buraya yeni ek alıp gelelim. E, çünkü bu, buradan yerden kestiğimiz zaman e, ben buradan erittikçe içini tıkamaya başladı arkadaşlar. Onun için yenisini aldım. Artık bu yeni ekimizi takacağız. Arkadaşlar arka tarafı hallettik. Şimdi bu tarafı var. Şimdi burasını yapacağız. Öncelikle şunu kısaltacağım arkadaşlar. Uzun olduğu zaman yine kıracak. Şimdi bunu kısaltacağım şuradan.
Evet arkadaşlar, e, borumuzun içindeki plastiği çıkardım. Artık bunu buraya takacağız. Yalnız arkadaşlar normal bunu buraya takmak mümkün değil. Normal ısıtmalar plastikten plastiğe oluyor genelde. E, ben değişik bir şey deneyeceğim. E, bu plastik e, metal parçayı e, buraya takacağım arkadaşlar. Ekimiz buraya takacağım ısıtarak. Bir deneyelim bakalım yapabilecek miyiz? Şuradan ısıtma makinemizi alalım. Evet arkadaşlar, yeterince ısındı. Şu şekilde alalım makinemizi. Arkadaşlar şu şekilde paso açtırarak e, buraya takacağım bunu. Bakalım işe yarayacak mı? Normalde su kaçırmaması lazım. Eğer su kaçırırsa e, denememiz başarısız olacak arkadaşlar. İnşallah başarırız. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bayağı sıktık.
Bu parçamızı sökelim arkadaşlar. Biraz da şunu kontrol edeyim. Şuradan biraz soğuk su dökersek. Arkadaşlar genelde çözüm üretmeyi seviyorum. Bu şekilde bunu çözeceğiz inşallah, bakalım. Evet. Arkadaşlar musluğumuzu yerine takalım. Bu şekilde yeterli arkadaşlar. Şu hortumumuzu düzeltirsek.
Evet arkadaşlar, vanamızı açtım. Ee, gayet başarılı. Şu anda bakalım arkaya bakalım kaçak var mı? Arkadaşlar yani bir kaçak yok. Şöyle göstereyim sizlere de yakından. Bakın normalde e, plastik e, boruya şu ek olmayacağı anlayış vardır arkadaşlar. Ancak biz bunu yaptık. Herhangi bir sıkıntı yok. Bir kaçak da yok. Gayet iyi. Haydi bakalım. Bu işi böyle halletmiş olduk arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün de bu şekilde bir video oldu. Arkadaşlar videolarımı e, beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. E, sizleri seviyoruz. E, bugünlük benden bu kadar. Hoşça kalın arkadaşlar. Neredeydim? Eller bu şekilde arkadaşlar, kirli.